Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bitkiler vs Brainrot oynuyorum ve videonun sonunda size güzel bir haberim olacak. Dur, savaşalım hemen. Arkadaşlar, bu savaşı yapınca bu bayağı sürerse bize iyi hediyeler veriyor mu yoksa hep kötü kötü mü hediyeler veriyor? Sadece para vermek için mi var? Bu savaş dünya ne mantıksız. Yani mantıklı. Ama şey, Gangster Kuteren nasıl bu kadar canlı oluyor? Saniyede 30 lira veriyor ya. Oyuna yeni başlamakla bunu savaş kullanmıştı. Siz halledin. Bir şey yokmuş. Geldim arkadaşlar. Savaşı yenip. Kolay da sürdü. Her zaman yapıyorum. En azından oyunun yapımcısı şöyle bir şey eklemiş. Bu bitkilerin canı azalıp yok olunca en azından gerçekten yok olmuyorlar. Şu kaç seviyeymiş şu. Evet. Benim yaptığım şey her zaman şudur arkadaşlar. Revert atarken buradaki yandaki para gözükür. Zükür buradan anlamaya çalışıyorum ama bu aralar yapmıyor. Neyse, iyi para veriyorlar. Ne para? Boss neydi? Snarloni Kozili. Ben yanlışlıkla boss'u satmışım. Neyse ya, zaten lazım değil bana hiçbir boss. Bobrito Bandito var mı bende? Bobrito Bandito vardır ya. Trip Trop bir vardır.
Madunto. Frigo Camelo vardı. Bobito Bandito. Dur. Aha. Bir şey görmüştüm ben burada. Bu ne? Dur. XP Flux diye bir şey gördüm. Dur yanlış. Dur, burada için XP istiyor. Ben buraya atabiliyor muyum? Aha, attım. Şimdi buraya Brainrot koyup bu yeni bir füzyonla dönüştürüyor duyduğuma göre. Test etmek için ne koysam? Şunu koyayım. Koyabiliyor muyum ki? Yok. Bitki veya Brainrot yerleştir. Bunu. Tamam. Sen bir şey mi yaptın? Ödül mü veriyor? Buraya da yerleştireceğiz. Bende ne var? Kokotan. Yerleştiriliyor mu? Böyle taşımıyor. Bunun bir şey devam ediyoruz. Ne birleşiyor ki bundan? Bunu ne olur şunu koyabiliyor mu? Ben buna kaktüs koyarsam, kaktüs koyuluyorsa bir şey değil. Yok, buna ben ne koyacağım bulamadım. Ben bunu sonra test ederim. Ben XP vereceğim. Geldim. Ne var stokta? Bu kadar mı? Evet. Hı. Çok basit. Gel. Dur geldi. Yerinde etki yok. Ama etki var gibi gözüküyor. Nereden geçtim? Tomatronun olduğu yer en güçsüz yer bura. Zaten bosslar çok güçlendi şu an.
Yemedik, yemedik. O yani.
Frigo.
Diye ses çıkardım. Şöyle para toplayayım. Arkadaşlar, videonun sonundaki bilgiyi veriyorum. Çekiliş yapacağız. Yoruma 42 yazanlara Snellini Discozini, like atanlara Gattolini Ovlini, pardon, abone olanlara Gattolini Ovlini, like atanlara Vardanelli Britteni seviye 3'ü vereceğim. Kullanıcı adımı şimdi göstereceğim. Oradan bana istek atıp bunları kazanabilirsiniz. Kullanıcı adım Ayaz_45aksoy7. Siz istek atamıyorsanız <laughs> yorumlara kullanıcı adınızı yazın. Ben oradan size istek atıp bu hediyeleri kazanabileceksiniz. Yoruma 40. Tek yapmanız gereken şey abone olup like atmak ya da yoruma 42 yazmak. Hepinize görüşürüz.